Sizi bugün bir düşünceye davet ediyorum. Hepinizi bir düşünceye, kısa bir molaya davet ediyorum. Bugün sizlere yağlı saçlar tipini anlatacağım. Buna ne iyi gelir? Ben saçımı yıkıyorum, hemen yapışıyor, düşüyor. Bunu nasıl önleyebilirim? Her gün yıkanmaktan bıktım, sıkıldım der gibisiniz ve ben bunu duyuyor gibiyim. Bugün Batçı Yağ Dengeleyici şampuanı anlatacağım sizlere. Saçımızda aşırı derecede yağlanma olur. Yağlanmanın sebebiyet verdiği birçok şeyler vardır. Görüntünün dışında saç kaybını da görmüş oluruz. Saçlarımızdaki en büyük problem yağ tipidir. Yağ tipi saçlarını şu şekilde benzetebilirim günlük hayatımıza. Yumuşak bir toprak, çeltikli bir toprak diyeyim. Pirinç sulak bir yerde yetişir. Yağ derisi saçları da buna benzer. Kökü yumuşak zemin olduğu için güçlü bir tutuş sağlamaz ve en ufak şöyle oynadığımızda elimize gelen bir saç görürüz. Yıkarkenkini söylemiyorum bile. Buna bir dur dememiz lazım. Dökülmeyi de durduracak yağı dengelediğimizde ve her gün yıkamaya da son vereceğiz. Her gün yıkamak saçın pH dengesini aşırı derecede bozan, yıpratan yağlanma tipidir. Bu büyük bir kısır döngüdür. Sürekli yıkarsanız sürekli dökülür. Sürekli yıkarsanız sürekli o yıkama ihtiyacını isteyecek ve ona alışacağız. Biz şunu öneriyoruz. 2 günde bir yıkanan saçlar sağlıklı saç tipidir. Önceliğimiz yağı ortadan kaldırmak. Batçı yağ dengeleyici şampuan çok güzel bir şekilde bu olaya son verecek. Bu kısır döngüye dur demenin zamanı geldi. Batçı yağ dengeleyici şampuan da konsantredir. En büyük yaptığımız hatalardan bir tanesi şampuanın bir kullanım büyüklüğü vardır. Çok böyle avucumuzun içini doldurmak, bir duşta 3 şampuan yapmak çok yanlış. Her zaman şampuanın ölçüsü, bir şampuanın kullanma miktarı fındık büyüklüğü, bilemediniz ceviz büyüklüğü. 3 gün yıkamanın sonunda tamamıyla benim ne demek istediğimi görmüş olacaksınız. Yani her gün yıkanmaya, cansız, mat, hacmi gitmiş, enerjisi düşük saçlara son. En az 3 yıkama sonrasında hepsine son veriyoruz. Yerine gelen saç tipini söylüyorum. Dökülmeye, ilk başta dökülmeye son verecek. Yağ dengesine kavuştuğu zaman. Sonrasında enerjisi düşmeyen, hacimli, parlak bir saç her daim bizimle beraber olacak. Bütün yağlı saç tiplerini Batçı Oil Hair'e davet ediyorum. Yorumlarınızı bizimle olumlu olumsuz paylaşmaktan kesinlikle çekinmeyin. Benim en büyük problemlerimden bir tanesidir. İnce telli, yağlı bir saçtı. Birçok markayı kullandım ama bu şampuandaki gördüğüm etkiyi hiçbir zaman hiçbir şampuanda görmedim. Unutmayın ki saç dökülmesini önlemek istiyorsanız önceliğimiz güçlü bir zemine sahip olmak ve yağ problemini ortadan kaldırmamızdır. Hacimli, parlak, canlı, enerjisi düşen bir saç görmek istemiyorsanız sizleri Batçı Oil Hair şampuanı kullanmaya davet ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı bizimle beraber paylaşmayı unutmayın. Olumlu olumsuz her türlü içeriği lütfen bizimle paylaşın. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.